Sevgili arkadaşlar, bir erkek aniden ilişkisini bitirdiğinde yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Bir erkek bir ilişkiyi aniden bitirdiğinde ne yaptığınızı, az önce ne olduğunu merak edersiniz. Hiçbir açıklama yapmadan bir anda her şeyi bitirmesine ne sebep oldu? Yavaş yavaş birbirinizi tanımaya başladığınızda kırmızı bayrakların hiçbiri yoktu. İlişkiniz ilerliyordu. Başlangıçta hissettiğiniz bağlantı gitgide güçleniyordu. Ama bir bakıyorsunuz her şey boşunaymış. Bir gün uyandın ve seni bekleyen şöyle bir mesaj gördün. Üzgünüm ama artık bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Bu senin hatan değil, kendini de suçlama. Buna yakın şeyler. Bundan sonra muhtemelen onu aramışsındır ve büyük ihtimalle de telefonu açmamıştır. Onunla iletişim kuramadın. Nedenini bilmeden eski bir kız arkadaş oluverdin. İlk kez kalp kırıklığı elbette yaşamıyorsundur. Ama bu sefer bu kadar iyi giden bir ilişkinin neden bittiğiyle ilgili herhangi bir fikrin de yoktur. Şöyle düşünürsün. Delikanlı adam gelip benimle yüz yüze konuşurdu. Bu şekilde en azından bir kapanış yapmış olurdu. Bu şekilde kendi kendinize bir sürü soru sormaya devam edeceksiniz. Muhtemelen de hiçbirine cevap alamayacaksın. Ne oldu ki bu adam aniden ilişkisini bitirdi? Ben yanlış bir şey mi yaptım? Her şey nasıl bu kadar hızlı ve beklenmedik bir şekilde gelişti diye kendi kendinize sorular sormaya devam etmeyin artık. Bir erkek bir ilişkiyi aniden bitirdiğinde bunun en az yedi olası nedeni vardır. Bir çift olarak uyumsuz olduğunuzu fark etti. Sizin birbiriniz için yaratılmadığınızı anlamıştır. Artık boşa vakit harcamak istememiştir. Daha önceki ilişkilerinden şunu anlamıştır. Aşk fazla zorlanmamalı. Sana aşık olmak için kendine baskı yaptığını hissetmiştir. Tabii ki bu sözleri şu an duymak istemeyeceğinizi biliyorum. Ama gerçekten romantik ilişkinizin birdenbire dağılmasının nedeni bu olabilir. Eğer durum buysa bunda üzülecek bir şey yok. İlişkiniz önünde sonunda bu noktaya gelirdi. Belki de işleri bir an önce erken bitirerek seni bir sürü gereksiz acıdan kurtarmıştır. Bu kılıf değiştirmiş bir lütuf olabilir ama bunu anlamanız biraz zaman alacak. Sizinle gerçekçi olmayan beklentileri vardı. Bir erkek ilişkiyi aniden bitirdiğinde bunun nedeni aşık olduğu kişi olmadığınızı fark etmesi. Kafasında tamamen farklı bir resim yaratmış olabilir. Belki yalnız kalmak istemedi, birinin arkadaşlığına ihtiyacı vardı. Psikolojisini bu dönemde düzeltmiş olabilir sizin sayenizde. Belki senin gibi biriyle olmak istedi. Ama sonunda onun tipi olmadığını anladı. Seçenekler sonsuz ama en önemlisi onun senin hakkında yaptığı gerçekçi olmayan beklentilere uymamış olman. Şu anda kendinizi suçlamayın ve kötü biri olduğunuzu düşünmeyin. Seni kafasında farklı biri resmetmiş olmasıyla senin hiçbir ilgin yok. Seni olmadığın biri olarak görmeye çalıştığı için suç tamamen şu an onun üzerinde. Ama bir kez daha şunu söyleyeyim. Onun için daha güçlü duygular geliştirmeden önce ikinizin arasındaki Bu ilişkinin bitmesi iyi oldu. Başından beri senden hoşlanmadıysa bundan sonrası için de senden hoşlanacağını beklememelisin. Tabii ki kırık bir kalbin acısını yaşamak kolay değildir. Ama böyle olması gerekiyorsa böyle olmalıdır. Zorlamamalısınız. Diğer bir sebep bağlılıktan korkuyordur. Bir erkek daha ciddi bir ilişkiye bir adım daha yaklaştığını fark ettiğinde çıldırabilir. Hayatının geri kalanını aynı kişiyle paylaşacağı düşüncesi baş etmesi zor bir düşüncedir. Bu yüzden paniklemeye başlar. Adamınızın bağlılık sorunları varsa ve hiçbir zaman da uzun süreli bir ilişki içinde olmadıysa o zaman aniden bu ilişkiyi bitirmesinin nedeni bu olabilir. Onun gözünde bağlılık özgürlükten yoksunluk anlamına geliyordur. Bu da onun kaldırabileceği, yaşayabileceği bir şey değildir. Bu adamı hissetmiyor. Bu yüzden de gecikmeden toz olayım demiştir. Tabii ki endişelerini sizinle paylaşmış olsaydı, en azından bir ara verelim deseydi daha iyi olurdu. Ancak bu şekilde bağlanma korkusu onu ele geçirdiğinden sizi hayatında tutma şansını veremedi. İşte bu yüzden de duygusal konuşmalardan kaçınmak için ilişkiyi aniden bitirdi. Diğer bir konu, senin için yeterince iyi olmadığını düşündü. Bu bir uzatma ama yine de bir olasılık arkadaşlar. Onda herhangi bir güvensiz bir davranış fark etmiş olabilirsin. Sizi aniden terk etmesinin nedeni bu olabilir. Benlik saygısı açıkça düşüktür. Romantik ilişki de dahil olmak üzere hayatının her alanında kendini küçük görme gibi bir sorunla karşı karşıyadır. Size karşı herhangi bir taahhütte bulunmadan önce muhtemelen bu kararı gözden geçirmiştir. Her ayrıntıyı da düşünmüştür. Senin için yeterince iyi olmadığına kendini inandırmıştır. Daha iyi biriyle karşılaşırsa beni terk edecektir diye düşünmüştür. O yüzden de daha fazla bağlanmak istemiyordur. Çünkü böyle bir ayrılık yaşarsa daha çok incineceğini hesaplıyor. Çünkü daha önceki ilişkilerinde hep terk edilen o olmuştur. Aynı deneyimi de tekrar tekrar yaşamaktan korkar böyle insanlar. Sadece kaçınılmaz sonu geciktirmemiştir, aceleye getirmiştir. Diğer bir durum, savunmasız olmaktan korkuyordur. Her sağlıklı bir ilişkide bir süre sonra iki tarafın kendilerini açıkça gördükleri bir an gelir. Savunmasız oldukları durum. Her şey yolundaymış gibi davranmayı bırakıp gerçek yüzlerini ortaya sererler ve gerçek duygularını da ifade ederler. Hepimiz insanız, bu da bizi savunmasız kılıyor. Kadın ya da erkek olmanız çok önemli değil. Hepimizin acıya fazla tahammül edemeyecek, ağlayacak duruma geldiğimiz anlar vardır. İlişkiniz yavaş yavaş birbirinizin etrafında savunmasız olmanız ve diğer kişinin henüz bilmediği bazı yanlarınızı paylaşmanızın beklendiği bir aşamaya geliyorsa eski sevgiliniz bundan korkmuş olabilir. Sana açılma fikri Kendini rahat hissettirmemiştir ve sonuç olarak da senden kaçmıştır. İçgüdüsel olarak yapmaktan hoşlanmadığı bir şeyden kendini kurtarmaya çalışırken senden ayrılmaya, seni bir daha görmemeye karar vermiştir. Senden ayrılmasının sebebini anlatmak çok zor olacağından herhangi bir uyarı vermeden ilişkiyi aniden sonlandırdı. Diğer bir sebep, gözlerini başka bir kıza dikti. Bir gün her şey yolundaymış gibi gelir ve ertesi gün tamamen hayatından çıkar. Birdenbire neden terk ettiğini, neyin yanlış gittiğini ve birdenbire neden seni terk ettiğini düşünürken o zaten başka biriyle çıkıyor. Belki eski sevgilisini tekrar kazanmaya çalışıyordu o dönem ya da sosyal medyada bir kızla tanıştı. Konu önemli olan burada sabit olan konu kimden bahsettiğimiz çok önemli değil. Seni terk etmesinin sebeplerini konuşuyoruz. Demek ki açıklama yapmadan seni alelacele terk etmesine neden olan başka bir kadın. Seninle bir ilişkide kalmanın onu mutlu etmeyeceğini biliyordu. Ve seni neden terk ettiğini söylemekte böyle bir durumda zor olacak diyebilir mi? Seni başka bir kadın için terk ediyorum. Bunu diyemeyeceği için bu senin suçun değil diyecek veya başka bir şey, sen daha iyilerine layıksın da diyebilir. Bu yüzden de bu şekilde mesaj atarak sen değil, suç bende diyerek konuyu kapattı. Dediğim gibi sen daha iyisini hak ediyorsun satırıyla gitmiş olabilir. Bu durumda gerçekten en acı veren şey ayrıldığınızdan günler ve haftalar sonra biriyle çıktığını görmeniz. Siz daha ne olduğunu henüz kavrayamamışken o biriyle çıkmaya başlamış. Sanki ikiniz arasında hiçbir şey olmamış gibi adam yoluna devam edivermiş. Bu daha da acı. Diğer bir sebep, kıvılcım gitmişti. Çok klasiktir biliyorsunuz. Aramızda eskisi gibi heyecan yoktu derler. Çünkü birçok insanın ilişkileriyle ilgili beklentileri gerçekçi olmayan üzerine kurulmuştur. Doğru kişiyle tanıştım, artık her şey bundan sonra mükemmel gidecek diye düşünüyorlar. İlişkinin başında ne hissediyorsanız bundan sonrası için de aynı şekilde devam ediyor veya devam edecek diye düşünmüş olabilirsiniz. Kıvılcım söndüğü an insanlar "Aa, yanlış düşünüyormuşum" demeye başlıyorlar. Her şey daha kötüye gitmeden ilişkiyi bitirmenin zamanı diye bakıyorlar olaya. Sorunları çözmeye, alevi de yeniden canlandırmaya tenezzül dahi etmiyorlar. Sadece her şeyin mükemmel olması gerektiğini varsayıyorlar. Eğer mükemmel değilse o zaman bu aşk değil diyorlar. Bu ilişkiler söz konusu olduğunda tamamen yanlış bir tutum olsa da erkeğiniz bu yüzden de gitmiş olabilir. Her şeyin mükemmel olması gerektiğini zannediyordur. Aşkın bir peri masalı olmadığını, kusurlu bir dünyada yaşayan iki kusurlu insandan oluştuğunu, bu yüzden de mükemmellik beklememesi gerektiğinin farkında olmayan biridir. Peki bir erkek aniden ilişkiyi bitirdiğinde Nasıl bir kapanış yapmalısınız? Tabii ki ilk başta nasıl davranacağını bilmiyorsun. O sorularla baş başa kalıyorsun. İyileşme sürecinde bu yüzden uzayacak. Hayatının o bölümü bitti ama son bir sayfası hala kayıp. Peki onu nasıl bulacaksınız? Şunu bilin ki kendini anlatamamasının sizinle ilgisi yok. Açıklama yapmadığı için ve bu ilişkiyi sürdürmek için çabalamamasının gerçekten seninle ilgisi yok. Bunun için de kendini suçlamamalısın. Yetişkin bir erkek gibi nasıl davranacağını bilemedi. Yetişkin bir erkeğin nasıl davranması gerektiğini bilmeliydi. Tabii ki ilişkinin artık onu mutlu etmediğini hissederse ayrılmak gibi bir hakkı var ama kendini sana açıklayabilmeliydi ki sen neler olduğunu bilebilesin. Olgunlaşmamış bir insan olduğunu kanıtlamış oldu böylece. Kendinizi artık suçlamayı bırakmalısınız. Çünkü ne yaparsan yap yine aynı şekilde açıklama yapmadan gidecekti. Tüm duygularını size ele geçirdi. Nefes almakta zorlanıyorsunuz. Sanki çıkış yolu yokmuş gibi görünüyor. Hemen pes etmemelisiniz. Çünkü bu yaşadığınız süreçlerin hepsi bir iyileşme sürecinin parçasıdır. Onları nasıl istiyorsanız o şekilde ifade etmelisiniz. Sizi rahatsız eden her neyse onu bir kenara yazın. Bir arkadaşınızla veya bir aile üyesiyle bunu konuşun. Ve hobiniz aracılığıyla duygularınızı ifade edin. Kendinizi daha iyi hissettirecek her ne varsa, içinizde birikmiş olan acıdan kurtaracak her ne varsa onları yapın. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ilişkiyi bu şekilde eğer düşünüyorsa karşıdaki kişi zaten sürdüremezdiniz. Bu işlerin daha iyi olmayacağı ve acıdan kurtulamayacağınız anlamına gelmez. Her şeyi işlemek için kendinize biraz zaman vermelisiniz. Devam etmek ve iyiymişsin gibi davranmak kendine baskı yapmaktır. Bunları yapmıyorsunuz. Zamanı gelince zaten bu süreçten kendiliğinden çıkacaksınız. O insan önemsiz gelmeye başlayacak. Her şeyin bir yas zamanı vardır. Eğer bunu bir anda kapatayım, kamufle edeyim, görmezden geleyim derseniz bu tutmadığınız yasın bir süre sonra başka bir yerden patladığını görürsünüz. O yüzden her şeyi yavaş yavaş sindire sindire hazırlamalısınız kendinizi. Eğer o insanın peşinde koşmaya devam ederseniz, ona mesajlar atmaya devam ederseniz bu realiteyi kaldıramadığınız anlamına gelir ve çoğunlukla da şunu düşünürler: İyi ki ayrılmışım. Bunları yapmıyorsunuz. Öncelikle düzgün bir şekilde iyileşmek için kendinize zaman ayırmalısınız. Öncelikle neyin yanlış gittiğinin bir analizini yapın ve bir sonraki ilişkinizde size nasıl davranılmasını istemediğinizi anlayın ve oradan devam edin. Hayatının artık o bölümünü bitir ve bu insan seninle neden ayrıldığını sana mesajla Ya da mesajsız anlatamadıysa, gerçekçi olalım. Eğer senden neden ayrıldığını açıklayamamışsa bu insan, kesinlikle senin de devam etme durumuna yardımcı olmayacaktır. Bu yüzden kaderini o insanın ellerine bırakmayacaksın. Benim iyileşmemin yegane sebebi budur arkadaşlar diye bu insandan da yardım istemeyeceksin. Onun yardımı olmadan tek başına yapabilme kapasitesinde olmalısın. Bir kere etrafınızı sizi seven insanlarla kuşatmalısın. Kendini değersiz hissedebilirsin. Sevgiye layık olmadığını hissedebilirsin. Onun için yeterince iyi değilken başka biri için de olamayacağını düşünmeye başlarsın. Bu yüzden de etrafınızı sizi seven, size inanan, size güvenen insanlarla çevrelemeye çalışmalısınız. Ve bu insanların etrafınızda olmasına izin verin. Onları uzaklaştırmayın. Ta ki siz tek başınayken artık harika bir insan olduğunuzu hatırlayana kadar o insanların bunu hatırlatmasına izin vermelisiniz. Her zaman güçlü olamayız. Bazen zor zamanlardan geçmek için başka insanların yardımına ihtiyacımız vardır. Güvenebileceğiniz insanların olması fikri bu süreci kolay atlatmanıza sebebiyet verecektir. Diğer olumsuz düşüncelerden kurtulmalısınız. İlk başta olumsuz düşüncelerden kurtulmak kolay olmayacak. Çünkü hep kendi hatanız olduğunu düşüneceksin. Asla kimse için yeterince iyi olmayacağım vesaire gibi sözlerle kendinizi acımaya başlayacaksınız. Keşkelerle başlayan sözleri bir kenara itmeli, bunun için çaba sarf etmelisiniz ve ayağa kalkmalısınız. İşte o zaman iyileşmeniz daha kolay olacak. Başından beri o bunun kararını vermiştir. Bunun seninle ilgisi olmadığını bunu anlayacak şekilde tekrar etmelisiniz. Şöyle düşünün, farklı davranmış olsanız bile bunu tekrar tekrar yapacaktı. Negatif zihniyetinizi pozitif olanla değiştirmelisiniz. Mutlu olmayı hak ediyorsun ama şu anda bunu imkansız kılan sensin. Kendinizi ne zaman hazır hissederseniz yeni erkeklerle tanışmaya devam edin. Bütün erkekler aynı değildir. Bu ilişki lehinize yürümedi diye bundan sonrası için flört etmeyi tamamen bırakacağınız anlamına gelmez arkadaşlar. Tabii ki diğer erkeklerle tanışmaya hakkınız var. Bunu hazır hissettiğiniz anda yapabilirsiniz. Acele etmeyin, kalbinizin sesini dinleyin. Kendinize ve ruh sağlığınıza dikkat edin. Bir erkek bir ilişkiyi aniden bitirdiğinde kendine bakmayı unutmak kolaydır. Çünkü çok fazla bu konuya odaklanmış olacaksınız. Kendinize bakmayı da reddedeceksiniz. Kendinizi hak ettiğiniz tüm sevgiyle yıkamak için bunu bir şans olarak telakki etmelisiniz. Kendi bakımınızı üstlenmeli, sevgiye yer açmalısınız. Bu ayrılığın sizi sonsuza kadar yok etmesine izin vermeyin. Hayatınızın tadını çıkarın ve onu mutlulukla doldurun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.